Kız Esma. Ellerine bak, ellerine. Nefes Tahir'e yüzük taktı.
Ben yüzükleri yangazlara aldırmıştım da. Yangazlar Asiye ablaya söylemişler.
Abi az nazlansaydın ya.
He, elini kaçırsaydın böyle. Olmaz Nefes, henüz hazır değilim deseydin.
Abi şunlara bir tepelesene.
Ne oldu da?
Niye, sebep mi lazım?
Yo. Ne diyorsunuz lan abimize? Ha?
Yürüyün lan! Hakime yüzükleri ben taktım demek yok, yakarım.
Vedat'ın avukatı bu evliliğin gerçek bir evlilik olmadığına, velayet için yapıldığına ikna etmeye çalışacak hakimi. Tek tek bu evliliğin gerçek olduğuna dair şahitlik edeceksiniz.
Merak etme. Yanlış bir şey dersem oğlum cenazeme gelmez.
Vedat manyağı yok.